Karşımıza V S atıyoruz. Adam yapıyor mu? Yok. Ne oluyor? Hadi hadi uy. Son bir mermi yaptı adama. Birkaç canım gözükmüyor. Gözükmüyor. Arkalamıyor. Nerede? Aha. Yedi. S gelmiyor abi. Lan ne oldu lan orada? Yakaladık S. Göster tam gördü beni. Uy. S S'yi attı. Aha. Uy. Duvara gel. Yapmayı küçülteceğim abi ya. Zıplayacağım. Zıpladı evet, tahmin doğru. Yakalayamadık. Uy, kaçamadı. Sen nereye kaçayım, nereye nereye? Hadi abi çık ortaya. Uy, son saniyeyi aldı ha. Helal olsun koçuma. Maç bitti, ellerine sağlık ya.